E, bize gönül veriyor. E, teşekkürler öncelikle.
Ben teşekkür ederim.
E, arkasından diyeceğim şu, e, cep telefonlarımızı kısık alırsak rica etsem. Bir de ikili konuşmaları yapmamaya özen göstersek acil durumlar dışında. Onun dışında her türlü sohbet içerisinde, sohbetin bitiminde daha doğrusu.
Ben izin isteyeceğim. Telefonu arabada unutmuşum güneşin altında. Onu gidip almışım.
Tabii.
Evet.
Ona bakayım diye açtım. Telefon yok.
Ee, sorularımızı e,
E şimdi
Sonra sohbet sonunda zaten
sonraya ama lütfen soruları içimizde saklamayalım. Sorular zaten bence bu işin anahtarıdır.
Sormak için.
Sohbet, sohbetin e, cevaplarıdır. Yani soru, ben öyle algılıyorum, doğru mu? Yani so- sorular olmazsa o muhabbet e, <laughs> varamaz amacına. Onun için soruları içimizde tutmayalım. Bu yanlış mı olur, bu eksik mi olur, bu gülerler mi, bu yanlış mı demeden, demek ki geldiyse buramıza vardır onun bir hikmeti. Teşekkür ediyorum. Evet Çiğdemciğim, sözü sana.
evet, bu bizim altıncı buluşmamız. E, vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler defola. Allah-u Azimüşşan ismi zatının nuru ile kalbimizi pür nur eyleye. Demler safalar ziyade ola. Demi Hazreti Mevlana, Sırrı Şems-i Tebrizi, Kerem-i İmam-ı Ali, hu diyelim, hu ile başlayalım. Bugünkü sohbetimiz birinci ciltten yüz iki ile yüz on beş arasındaki beyitler. Padişahın hastayı görmek üzere hekimi götürmesi. Şimdi bu bölüm oldukça uzun bir bölüm. O yüzden büyük ihtimalle üç dört sohbette anca bunu tamamlayabiliriz. E zaman ne gösterir ona göre hareket edeceğiz. E, ve Bismillahirrahmanirrahim. Padişah hastayı ve hastalığını anlatıp sonra onu hastanın yanına götürdü. Hekim hastanın
Çiğdemciğim, padişah o tabirleri bir söyle de.
sonra anlatacağım.
Ha, tamam.
Hekim hastanın yüzünü görüp nabzını sayıp idrarını muayene etti. Hastalığının arazını ve sebeplerini de dinledi. Dedi ki, öbür hekimlerin çeşitli tedavileri tamir değil, büsbütün harap etmiştir. Onlar iç ahvalinden haberdar değildirler. Körlüklerinden hepsinin aklı dışarıda. Hekim hastalığı gördü, gizli şey ona açıldı. Fakat onu gizledi ve sultana söylemedi.
Hastalığı safra ve sevdadan değildi. Her odunun kokusu dumanından meydana çıkar. İnlemesinden gördü ki o gönül hastasıdır. Vücudu afiyettedir ama o gönle tutulmuştur. Aşıklık gönül iniltisinden belli olur. Hiçbir hastalık gönül hastalığı gibi değildir. Aşığın hastalığı bütün hastalıklardan ayrıdır. Aşk, Tanrı sırlarının usturlabıdır. Aşıklık ister o cihetten olsun, ister bu cihetten. Akibet bizim için o tarafa kılavuzdur. Aşkı şerh etmek ve anlatmak için ne söylersem söyleyeyim. Asıl aşka gelince o sözlerden mahcup olurum. Dilin tefsiri gerçi pek aydınlatıcıdır. Fakat dile düşmeyen aşk da aydındır. Çünkü kalem yazmada koşup durmaktadır. Ama bahsine gelince çatlar aciz kalır. Aşkın şerhine akıl, çamura saplanmış eşek gibi yattı kaldı. Aşkı aşıklığı yine aşk şerh etti. Evet, beyitlerde geçen kişilikler hep bir semboldü. Bunu daha önce de e, bahsetmiştik. Bunları bir hatırlayalım. Bu hikayenin baş kahramanları bir padişah, bir halayık yani cariye, kuyumcu ve Lokman Hekim. Hasan-ı Zarifi'nin şerhine göre padişahtan maksat Allah yolunu isteyen gerçek salikin yani müridin kalbi, halayıktan maksat onun kuyumcuya yani dünyevi isteklere tabi olan nefsi, Lokman Hekim'den maksat ise müridin nefsini terbiye edecek olan manevi rehber yani mürşidi kamildir. Abdülbaki Gölpınarlı'nın şerhine göre ise bu hikayede anlatılmak istenen Mevlana ile Şems'in buluşmasıdır. Hekimler vardır, insanların dış hastalıklarını yani vücutlarında meydana gelen hastalıkları tedavi ederler. Bazı hekimler de vardır, onlar da insanların iç hastalıklarını yani ruhlarında meydana gelen hastalıkları tedavi ederler. Bunlar mürşid-i kamillerdir. yüz beşinci beytte geçen körlüklerinden hepsinin aklı dışarıda derken gerçeklerden yani Allah dilerse idrakinden uzak, kibirli, dünyalık düşünüp dünyalık heveslerinde kalmış olanlardan bahsetmekte. Her can kendi körlük perdesini kaldırmalı, terbiye yoluna girmeli ki gerçeklik ona açılabilsin. Öyleyse duamız Allah hepimizi Allah yolunda Allah için terbiye edenlerden eylesin.
Bununla ilgili olarak Hasan dedemizin anlattığı Hüsamettin Çelebi ile Mevlana arasında geçen bir hikayede mecazi yolla anlatılmak istenen çok güzel bir mana vardır. Hikaye şöyledir. Hüsamettin Çelebi anne ve babasının tek oğludur. Güneş parçası gibi o kadar güzel bir çocukmuş ki bir gün gözünde bir arpacık çıkmış. Onun güzelliğini bozmuş. O sıralarda Hüsamettin Çelebi ona uygun ayın on dördü gibi bir kız ile evlenmeye hazırlanıyormuş. Babası Hüsamettin'i doktorlara, din adamlarına götürmüş, ne yaptıysa şifa bulamamış. Birisi babasına, sen bu çocuğu oraya buraya getirdin. Hiç Mevlana'ya götürdün mü? Bir de ona götür demiş. Babası almış Hüsamettin'i Mevlana'ya götürmüş. Mevlana Hazretleri o sırada gül bahçesinde geziniyormuş. İşe bakın ki Mevlana'nın da sol gözünde bir arpacık çıkmış ve on beş gündür rahatsız ediyormuş. Gelmişler Mevlana'nın huzuruna elini öpmüşler. Hüsamettin Çelebi, pardon Mevlana nedir müşkülünüz diye sormuş. Hüsamettin Çelebi bir aydan beri gözümde bir arpacık çıktı. Hiçbir doktordan, din adamından şifa bulamadım diye cevap vermiş. İlahi hak demiş Mevlana. on beş günden beri benim de gözümde bir arpacık peyda oldu. Ama hiç balta kendi sapını kesebilir mi? Bir nefes edeyim de ikimizin de bu arpacıklar gitsin. Hazreti Mevlana'nın keremi sonsuz, nefes etmiş, ikisinin de gözündeki arpacıklar kaybolmuş. Hüsamettin Çelebi o günden sonra Mevlana'nın yanında kalmış. Onun evladı olmuş ve onu o kadar sevmiş ki bir an dahi yanından ayrılmamış. Hasan Dede Allah dostları ile birlikte yola çıkıldığında zaman umutlar artar, umutsuzluklar azalır der. Mürşid-i kamiller hep şefkattir, asla kırıcı konuşmazlar. Daima yapıcıdırlar. Çünkü amaçları karşılarındakini kemale erdirmektir. Ondaki güzelliği meydana çıkarmaktır. Ondaki insanı meydana çıkarmaktır. Nitekim hekim hastalığı gördü. Gizli olan her şey ona açıldı. Fakat onu gizledi ve padişaha söylemedi. Halayığın hastalığı safra ve sevdadan değildi. Her odunun kokusu dumanından meydana çıkar. Halayığın da hastalığı söylediği sözlerden, konuşmalarından meydana çıktı, anlaşıldı.
Kişi dilinin altında gizlidir. Tencerede ne kaynarsa kapağını açtığınızda içinde ne olduğunu kokusundan anlarsınız. Bunun için tencereyi kırmaya gerek yok. Sarraf olan kamil mürşit, karşısındaki kişinin nasıl biri olduğunu, kalbinin temiz mi yoksa kirli mi olduğunu daha ağzından çıkan ilk kelimelerle anlar diye buyurur Hasan Dede. Bizler de madem ki sarraf dükkanında çalışıyoruz, toplum ne ayardadır, konuşmalarından anlarız. Fakat bizlerin önemli bir vazifesi de onların örtülerini kaldırmadan onlara insandan söz etmektir. Böylece belki o insandan örnek alır da bir gün gelir o da güzel bir insan olur, hak olur. İnşallah Allah hepimize nasip etsin. Burada bizlere mecazi aşk, hakiki aşkın köprüsüdür sözünün doğruluğu çok net olarak anlatılmakta. Okuduğumuz satırlardan da anlaşılacağı üzere çıkarılacak iki dersimiz var. Bir tanesi Allah yoluna girmek ve bu yolda eğitilmek. İkincisi ilahi aşkı yakalamak. Aşırı derecedeki sevgi ve muhabbet, sevginin son mertebesi, sevginin insanı tam olarak hükmü altına alması şeklinde tanımlanan aşk, mutasavvıflara göre varlığın aslı ve yaratılış sebebidir. Aşk, sevenin sevgilisinden kendini yok etmesi, öyle ki aşığın yok, sadece maşuğun var olması, her şeyin ondan ibaret olması halidir. Sevgilinin içinde erimek, sadece bizim dinimizde değil, hem Budizm'de, hem Çin geleneğinde, hem şamanik öğretilerde, hem de Hindu geleneklerinde varılmak istenen son noktadır. Buda'nın öğretisi, bir öğrencisi ve gül hikayesi var, onu paylaşmak isterim. Buda bir gün, Buda'nın öğrencilerinden bir tanesi Buda'ya diyor ki, ben size gül resmi çizmek istiyorum. Buda da izin veriyor, tamam diyor, çizebilirsin. Gidiyor gül bahçesine, oturuyor, bakıyor. Üç gün geçiyor, bir nokta bile koyamıyor. Üç ay geçiyor, bir çizik atamıyor. Üç sene geçiyor, hiçbir çizik atamıyor ve her seferinde Buda'ya gidip diyor ki, ben size yine gülü çizemedim. Buda diyor ki git devam et ve sen bir gün bu gülü bana çizeceksin. Ve üçüncü yılın sonunda öğrenci geliyor Buda'ya diyor ki ben artık size gül çizemem. Ben gülün kendisi oldum.
Sevgili Pirimiz Mevlana, nazarında uğruna bir ömür bağışlanan, yanıp yakılan eşsiz sevgili Allah'tır. Gerçek ilhama mazhar olmuş ve gerçek yokluğu zevk edinmiş aşıkların en büyük arzusu ilahi vuslattır. Bu yolun coşkun aşığı olan, aşktan doğup aşkla yoğrulan Hazreti Mevlana, bizim peygamberimizin yolu aşk yoludur. Biz aşk çocuklarıyız. Aşk bizim anamızdır der ve hakiki diriliğin aşkta yok olmakla mümkün olabileceğini söyler. Yoğun aşkın dışında aşktan başka hiçbir işim yok. Gönül aşkı dışında hiçbir tohum ekmiyorum diyen Hazreti Mevlana, aşkı yegane gaye edinmiş, sevme sanatını en iyi tecrübe ederek yaşamıştır. Balık deniz suyundan doyar mı? Bir aşık aşkla nasıl doyum sağlar ki? Sözleriyle aşka olan doyumsuzluğunu dile getirmiştir. Aşk içinde eridiğini söyleyen Hazreti Mevlana, yapmacık bütün bağlardan kendini özgür hissedip tamamen özgürleşmiştir. Aşık, sevgilinin ayıp ve kusurlarını görmez. Yaptığı kötülükleri iyilik sayar. Zulmünü iltifat kabul eder. Onu kendisinden bile kıskanır. Hazreti Mevlana, aşıklık derdinin gönül iniltisinden belli olacağını, hiçbir hastalığın gönül hastalığı gibi olmadığını, aşk hastalığı ilacının başka bir aşka düşmek yahut seyahate çıkmak olduğunu kabul eder. Aşkı, eskiden yıldızlar alemini incelemek için kullanılan usturlap isimli alete benzeten Hazreti Mevlana, aşığın derdi diğer dertlerden ayrıdır. Aşk, hudanın sırlarını belli eden bir üsturlap ve bir vasıtadır der. Ona göre yıldızların sırları, duruş ve davranışları nasıl üstürlapla anlaşılırsa, mana yıldızları demek olan ilahi güzelliğe, Allah'ın isimlerine, sıfatlarına ait gerçek güzellikler de ancak aşk vasıtasıyla görülür ve anlaşılır. Yıldızları bilmek ve anlamak için nasıl daha iyi ve daha üstün bir alet lazımsa, ilahi sırları bilmek ve hakikat nurunu görmek için de daha derin, daha gerçek bir aşka ihtiyaç vardır. Ona göre yapılması gereken mecazi aşkı hakiki aşkın köprüsü olarak görmektir. O dünyevi aşkı mecazi ve tabi aşk, Allah aşkını ise hakiki ve ruhani aşk olarak görmektedir. Mecazi aşk hakiki aşkın köprüsüdür sözüyle Hazreti Mevlana aşkın güzele değil güzelliğe olduğuna dikkat çekmektedir. Zira Allah aşkını derinden hisseden kimse İlahi güzellikten diğer varlıklara yansıyan güzellikleri de sever. Yani o yaratandan ötürü yaratılanı sever. Ne diyeyim? Allah hepimize böyle bir aşk ihsan eylesin. Kuşların ötüşü, çiçeğin açması, bir tohumdan sebzenin varoluşu. Bunları gerçekten insan seyrettikçe ve duydukça dayanılmaz oluyor. Benim bir öğrencim vardı. Ee, Kanada'da uzun sene yaşamış. Çok genç bir çift. Ve e, kesinlikle Allah inancı yok, inanmıyor, her şeyi reddediyor filan. Eşinin sağlığı nedeniyle Türkiye'ye geri döndüler ve işte yoga derslerine başladılar bende. Ve bunlar bir köy evi yaptılar ve bahçeleri var. Bahçede kız sebze üretmeye başladı. Ve her sabah geldiğinde böyle ağzı kulaklarında büyük bir aşkla işte ektiği salatalıktan o salatalığın bugün kaç santim büyüdüğünü, işte bir haftada kaç tane salatalık verdiğini seyredip inanamıyordu. Yani bu nasıl bir şey olur diye ve kendini gerçekten işte yolu şeyin, e, Buda'nın öğrencisi gibi o salatalık bahçesinin içinde kaybediyordu. Yani bunlar çok değerli, çok güzel şeyler. Aşk kemale erene kadar türlü hallerden geçer. Mecazi aşklarda çile, şüphe, hüzün, ayrılık vardır. Mecaz dediğimiz geçici aşk, Hazreti Mevlana'nın mecazi aşk bana gelmek için köprüdür diye buyurduğu üzere bir süreçtir. Kainatın her zerresi Allah'ın tecelli aynasıdır. Tüm mevcudata mazhar Hakk'ın tecellisinin zahir denilir. Kemal sahibi kişiler her yerde ve her şeyde zahir olan o cemali sever. O kemal derecesine vasıl olamayanlar ise aynaya bakanı değil, aynayı severler. Dolayısıyla zahirden gaflet edip mazhara muhabbet beslerler. Muhabbet ve bağlılıklarından kendilerini kaybeder, kainatı hatta kendilerini bile maşukundan ibaret görecek hale gelirler. Mecnun adıyla tanınan Kays işte bu çeşit aşıklardandır. Son zamanlarında ziyaretine gelen Leyla'yı tanıyamamış, Fuzuli'nin ifadesiyle "Bende olan aşikar sensin, ben hot yogum, ol ki var sensin. Ger ben, ben isem, nesin sen ey yar? Versen, sen isen, neyim menizar" diye dile getirmiştir. Yunus Emre, Mecnun'un sonunda Leyla'ya olan ilgisinden kurtulduğunu ve mecaz köprüsünü geçip hakikati bulduğunu onun lisanından söylediği "Yürü Leyla ki ben Mevla'yı buldum.
Leyla Leyla derken Allah'ı buldum beyitleriyle anlatır. İşte zahiri sevenlerin aşkına hakiki, mazharı sevenlerin aşkına mecazi aşk adı verilir. Allah yolunda ilerlemek isteyen kimsenin her şeyden önce kendisine ayak bağı olacak kayıklardan kurtulması, kalbinde bağlılık adına zerre kadar bir şey bulunmaması gerekir. Bu dünya sınavlarımızdan, dünyalık bağımlılıklarımız değil mi hepimizin? Benim çocuğum, benim evim, benim işim, benim param, benim benimlerin sonu gelmiyor. Evet, sahiplik, sahiplendiklerimizin ipinin ucunu bir bırakabilsek, bakın neler olacak. Belirli bir sevgili olmayan kişinin düğünde zurnaya, hamamda kurnaya aşık misali her şeye bir bağlılığı vardır. Mecazi de olsa birini seven kişi ise dünyayı ve ötekini kalbinden çıkarmış, yalnız didarına gönül vermiş ve düşüncesini hasretmiştir. Her şeyden kurtulmuş ama bir rabıtayla bağlı kalmıştır. İnce, kalın, yüzlerce, binlerce kör düğüm olmuş bağlardan kurtulmak kolay değildir. Ama tek bağdan kurtulmak mümkündür. O tek bağ da Mürşid-i Kamil'in himmetiyle çözülür. Mecazi aşk, hakiki aşkın köprüsü olduğu için Hazreti Mevlana, aşıklık ne suretle olursa olsun bizim için hakikat rehberidir demektedir. Diğer yandan Pirimiz Mevlana, ayı leğende müşahede ediyorum, yani Hakk'ın cemalini güzellerin yüzünde görüyorum diyen Fahrettin Iraki'yi, Şems-i Tebrizi, ensende çıban mı çıktı ki başını kaldırıp gökyüzüne nazar etmiyorsun da suya bakıyorsun diye cevaplamıştır. Gölge güneşten nişan verse de güneş her an can nurunu neşreder. Beytiyle de Hazreti Mevlana mecazi aşkın hakiki aşk ile bir tutamayacağına dikkat çekmektedir. Bir de Abdülbaki Gölpınarlı gözüyle inceleyelim. İrfan ehline göre aşk ikidir diyor ve şöyle devam ediyor. Mecazi yani geçici, hakiki yani gerçek. Geçici aşk bir güzele gönül vermek, ona vurulmaktır. İrfan ehli geçici aşkı da mecazi aşk olmakla beraber birliğe hazırlık olarak kabul eder. Bu yüzden de mecaz hakikatin köprüsüdür demişlerdir. Geçici olan mecazi aşk olgunlaşınca güzelden güzellere, güzellerden güzelliğe, insanlığa ve dünyaya yayılmaya başlar. Böylece de sevgili aşkının gözünde, gönlünde bir sembol kesilir, yaratılışı, yaratılıştaki hikmetleri, kudretleri görmeye, yaratılanı sevmekten, onda fani olmaktan, yaratanı sevmeye, ondan fani olmaya yönelir.
İşte bu yöneliş geçici aşktan gerçek aşka ulaşmaktır. Geçici aşk burada bir köprü mahiyetindedir. Mevlana'nın aşıklık ister o cihetten olsun, ister bu cihetten, akibet bizim için o tarafa kılavuzdur beytiyle bu inancı, bu manayı dile getirmektedir. Hazreti Mevlana'ya Allah'ı bu kadar zikrediyorsun, met ediyorsun, ona bir şiir söyler misin demişler. Söylerim demiş. Yandım ey güzel senin aşkına hararetine. Gayrı güzel sevmeyeceğim ey Rabbim senin aşkına. Derler ki aşık toplumda belli olur. Benzi sarı, dudakları kuru, yüzü solgundur. Çünkü gece gündüz hep sevdiğinin ismini inleyerek onun hasretiyle erimektedir. İşte aşk budur. Yine Hazreti Mevlana'ya sormuşlar. Aşkı bize söyler misin? Aşk nasıldır? Aşk Allah'ın elidir. Aşka tutulan Allah'a tutulmuştur. Peki aşkın ağzı var mıdır? Aşkın ağzı olsaydı bu koskoca cihan aşkın ağzında ancak bir zerre görünürdü. Koskoca cihan aşkın, aşkın ağzında küçücük kalıyor. Aşkın kapısı var mıdır? Aşkın kapısı olsaydı bu alemde padişahlık taslayanlar o kapıda ancak bekçilik yaparlardı. Onların padişahlıkları, hükümdarlıkları aşkın karşısında geçerli değildir. Aşk padişahları bile köle yapar, aciz bırakır. Mevlana'nın buyurduğu gibi aşkın şerhine gelince akıl çamura saplanmış eşek gibi yatar kalır. Aşkı ve aş- aşıklığı ancak yine aşk şerh eder. Ve sohbetimizi bir şiirle sonlandıralım. Aşk bir padişahtır. Bayrağı görünmez. Aşk Tanrı'nın Tanrı Kur'an'ıdır. Ayetleri bilinmez. Her aşık bu avcıdan bir ok yemiştir. Kanlar akar durur fakat yarası belirmez. Evet, şimdi sohbetimize geçebiliriz.
Ağzına sağlık.
Yani bugün gerçekten çok
Ağzına sağlık.
Çok,
güzel, çok keyifli bir sohbetti.
Evet.
çok güzel.